Bu yol nereye çıkar dayı diye sordular. Derviş der ki bu yol iki yere çıkar. Ya çıktığın yere çıkar ya da geldiğin yere çıkar. Yani nereden gönderildiysen oraya çıkar. Çıktığın yerde kalır isen bu yol sana hayır çıkmaz evlat demiş. Ne demiş sonra almış eline mikrofonu. İnsan Allah'tan geldi, Allah'a geri dönecek. İşte dönüş oraya olduğu zaman hayır olur. Yok dönüş, çıktığın yerde kalırsan hayırsız bir şekilde dönüş olur. Her dönen hayır yüzüne dönmez. Her döndürülen de hayır üstünde döndürülmez. İnsan bazen böyle şerli hayat, şerli kader seçer. Allah onu yaratır. İnsan öyle göçüp gider. Ananı dahil olmaz. İki nesil, bir nesil. Hele hele dünyaya çok meyilli insanın Allah intikamı vardır. Nedir o bilir misin? Dünyayı toplamış, toplamış, toplamış. Sonra Allah'a dönmüş. İnanmamış, inanmış fark etmez. Döndü ya. <coughs> Düşünebiliyor musun eziyeti, azabı? Mirasçılara miras alıyor ama onda hiçbir şey yok. Her şey pişmanlık. Gel de geri dön. Ya işte böyledir. Derviş öyle söyler. O yüzden insan bu dünyadayken nimeti uyanması lazım. Bu dünyadayken hakikati işitmesi lazım. İşittiği hakikatin peşinde koşması lazım. Yoksa fayda yok. Ölüm dediğin şiddetli bir gazap. İnsan için kıyamettir. Böyledir. Ama insan bu yola girdiği zaman tamamlayamasa bile e, inşallah çeker çilesini, badireleri yaşar ama mutlak Allah Azze Celle Celle affeder onu, marifet eder onu. He bu dünyada direkt affede marifet edebilir ama sıkı konuşacak adam. Hani sahabelere benzeyecek, saadatlara benzeyecek, şekil olarak değil. Sofi şekil olarak değil. Şekil olarak olmaz. İçi boş olmayan zaten inancım var, onu sana söylüyorlar. Dilin konuşuyor, kalbin başka söylüyor. E sen şekle aldanmışsın zaten. Şekil değil, kalbe nazar ederler. Yüce Allah da böyle nazar eder. Güzel saadatlar da Sultan Saki de böyle nazar eder. Onun gülmesiyle olmaz.
Onu mutlu edecekse insan nasipli insan olacak. Tevhid inancına ulaşacak. Şeksiz şüphesiz dimdik inancı olacak sofinin. Yani bir Vahhabi, bir başkası bir şey geldiği zaman yıkılmayacak. Şeytan geldiği zaman hassiktir diyecek sofi. Öyle iman olacak. İtikatsız iman nedir o? Öyle bir şey var mıdır? Yoktur sofi. İşte Allah'tan geldik, Allah'a burada döneceğiz, burada gideceğiz, burada varacağız ki Yüce Allah Celle Celaluhu bileceğiz, bize yardım ediyor. O ne yüce öyle dersin. Yoksa o ne yüce, he, altı içi yok. Yok. Sen kendini yüceltiyorsun, haberin yok. Ne sultan bu ya? He, içini anlat bakalım. İşte eh, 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 eh. Eh, sen kendini yüceltiyorsun, sultanı değil ki. Ahmak. İşte derviş olsun ki olası hak yolunda hakla birlikte yürüye. Derviş odur ki sultanın himmeti, bereketi ile gün içinde gün dışında her vakit her an onunla ola. Gönül ehli ola. Yoksa sanmak bitmez, san bitmez. Aldanmak hiç bitmez. Hidayete girip de son noktada aldanarak ölenler kaynıyor. Ama iş işten geçiyor. Öyle kibrit kutuları son anda gelecekler diye şeylerin hepsi hakikat midir? Yerinde tefekkür eden için hakikattir. Ama o kibrit kutusu kutu değil kardeşler. O gönülden bahsediyor. Mürşidin zaten gönlüne girenler Allah'ın murad edip de aldanmadan kurtardıklarıdır. Ya da aldandığını görmeye başlayanlardır. Ondan evvelinde kurtuluş yoktur. Yoktur. Zandan başka hiçbir şey yoktur. Sanmaktan başka hiç. Onların itikadıdır o. Hakiki manada kalbe nasip alan insan bilir. Neyi bilir? Bunları bilir. Der ki, ah ahmak olduğumu gördüm. Aldanan olduğumu gördüm der. Böyle der. Bu itikad olur onun. Ve ondan sonra bu insan neyi bilir sonra? Der ki kurtuluş Allah'ın uzattığı ip, Mürşid-i Kamil'in gönlü, Mürşid-i Kamil'in rızası bunlardadır. O zaman mücadele başlar. İnsan kendiyle savaşır, sistemle savaşır, çevresiyle savaşır. Hepsini terk ede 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 gider, terki terke ulaşır. Nefsini terk eder. İşte derviş o zaman derviş olur. Terki terk, nefsi terk. Artık Rabbil Alemin ondan razı. O da zaten Rabbinden razı. Hastasıyım der.
Çok seviyorum der. Cezbebilen yapabilir. İşte böyledir. Hak ile olmak var, nefis ile olmak var, şeytan ile olmak var. Seçen seçiyor. Ne seçtiğini bileni yoktur. Bu işler böyledir. Unutmayasın. Dayısı, bu yol çıktığın yere gider ya da geldiğin yere gider. O da artık senin nasibindir. Tamam. Ben de yürümeye devam edeyim. Bir mescit bulayım, namazımı kılayım inşallah lazım. Hayda bana da kolay gelsin. Rabbil Alemin'den olma nasip eylesin. Saadatlar önde, ben arkada devam.